Sen bir dur bakayım. Gel şöyle. Sen bir otur. Anlat bakayım. Ne bu afra tafra?
Ne afra tafra yapacağım ya?
Ateşle sarıldım diye mi bozuldun sen?
Ben ne bozulacağım ya?
Oğlum, Şuayb abi gelince öyle oldu.
Nasıl? Ha Şuayb geldiğinde bir an siz o refleksen şey yaptınız, kandırma amaçlı.
Yani başka neden olacak?
Doğru yani. Öyle bir şey olamaz çünkü siz evli falan değilsiniz ya.
Bir de aramızda bu kadar şey olmuşken.
Ne olmuş?
Vurulmuşken işte.
Allah be ulan! Ya sen ne güzel bir insansın ya. Yasemin nereden çıktın sen ya? Yemin ediyorum var ya şu suratına çarpan güneş bile senden güzel değil mi kızım?
Bak bu yanlış anlamaları bırak artık, tamam mı?
Ya ben bırakırım da ablama da bıraktırmamız lazım.
Ha?
Ha ya. Sorguya çekti beni. Geldi dedi ki senin dedi evli barklı kadının gözünün içinde ne işin var? Ben tabii diyemiyorum ona. Onun gözünün bebeğine suratımı kazımaya çalışıyorum diye ama.
Laflara bak ya.
Ne var kızım, yalan mı? Baktığım her yerde sen ol istiyorum. Senin baktığın her yerde de ben.
Ateş ne yapacağız? Ya birine bir şey söyleyecek diye ödüm kopuyor. Zaten böyle anlamsız anlamsız bakıyor. Anlamıyorum hiçbir şey.
Farkındayım Ayşen, farkındayım. Bana bak sen, ben yemekleri hazırlatırken bir şeyler öğrenebildin mi?
Bir şeyler görmüş ama rüya mı değil mi emin olamıyor. Emin olsa zaten mahvolduk, öldük biz.
Tamam, tamam bir sakin ol. Merak etme, ben bir şekilde halledeceğim.
Nasıl halledeceksin ya? Nasıl halledeceksin? Şu içinde bulunduğumuz duruma bakar mısın?
Ya Ayşen gözünü seveyim bana panik yaptırma. Dur bir sakin ol, sakin ol. Bir kafamı toplayayım. Şimdi, madem Şuayb abi gördüğünün gerçek mi rüya mı olduğunun farkında değil. O zaman gördüğünün gerçek olmadığı konusunda onu ikna etmemiz, inandırmamız lazım.
Nasıl yapacağız bunu?
Nasıl yapacağız bunu? Güzel soru. Uzak durarak, yani birbirimize ters davranacağız. Hatta gerekirse kavga edeceğiz.
İyi fikir ha.
Tabii ki.
Ay sen kesin abartırsın.
Ya Ayşen, gözünü seveyim konumuz şu an bu mu? Ayrıca ne alakası var? Sen kendine bak. Her fırsatta sen laf sokuyorsun bana.
Tamam. O zaman ipin ucunu kaçırmıyoruz. Anlaştık mı?
Tamam Ayşen, kaçırmıyoruz. Hadi şüphelenmesinler de yukarı çıkalım.
Tamam.
Şüphi, ne kadar romantik bir an yaşıyoruz değil mi? Tıpkı Titanic filmindeymişizcesine.
O filmdeki aşkım. Onlar bizim aramızdaki aşkı görseler utanırlar, Titanic'i bir daha çekerlerdi.
Şüphi, eğer biz Titanic'te olsaydık ve o gemi batsaydı, sen de buzlu sulara, okyanusu atlayıp benim için kendini feda eder miydin?
Tabii de buzlu su benim bademciklerimi şişiriyor.
Şuayb, okyanusu iç demedim, beni kurtaracaksın.
Olsun, kurtarırken birkaç yudum tadına bakmaz mı? <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Tabii ben seni her yerden kurtarırım da beni biraz deniz...
Şüphem sakın üstüme değil. Ay, ay, ay benim de... <coughs> Tamam, tamam, kus, kus rahatlarsın. Kus içi. Ay. Tamam Şüphem, tamam.
Şuayb abi sana söyledik ama ya.
Yok iyiyim ben, iyiyim. Biraz denize bağırayım dedim.
Al işte.
Ay tam böyle romantik bir an yaşıyorduk Ateş. Midesi bulandı adamın.
Abla adamın astarı yüzüne gelmiş, hala romantizm peşindesin. Enişte tamam enişte.
Oğlum ya bizim romantizmimizi niye bozuyorsun ki sen?
Ya o film bir kere cinayet filmi.
Allah Allah oğlum sen ne anlarsın aşk filminden zaten?
Çıkar abi çıkar.
Belki filmin ikincisi çekilecek.
Çıkar.
Biz de onun hayalini kuruyorduk burada kendimizce.
Ya sen neyin hayalini kurduğunun farkında mısın ya? Bir tane kadar tahtanın üstündeler. Adam böyle ölüyor gidiyor. Ulan biraz kaysan adam yanına gelecek, beraber üfleyeceksin o düdüğü. Yani herkes kurtulacak. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir aşk var mı ya?
Oğlum sen hayırdır? Ozon tabakasının delik kısmına denk geldiğinde biz mi bilmiyoruz? Ne böyle salak salak şakalar yapıyorsun kıpırcık?
Takılıyorum ben ne?
Vallahi takacağım ben sana ha.
Arkadaşlar, eleştirmenler bu filmi yeteri kadar eleştirdi zaten. Tamam bırakın artık. Bak adam kötü. Kusuyor. Hadi.
Tamam enişte gel sen gel. Tamam enişteciğim gel.
Allah Allah. Gel bir yardım et de götürelim içeri.
Gel. Gel. Ay, ay babalar var, babalar sana.
Dikkat edin dikkat, üstünüze de çıkarmasın. Ay şüphem ya.
Yok bir şey değil, ben başım dönüyor.
Abi dedik ama sana gel diye.
Ha açıklayın bana bunları oğlum.
İşte başın dönüyor diye ama.
Başım bence dünya dönüyor.
Abla bırak bu işleri abla.
Baş.
Olmaz mı diyorsun?
Sen şey abla.
Emin.
Çocuklara ulaşamıyoruz. Senin haberin var mı?
Yok. Ne oldu ki? Gelmediler mi?
Geldiler. Geldiler ama ben keyfimden panik yapıyorum işte. Bir yerden sonra alışkanlık yapıyor.
Ya şu Gülriz Hanım'ın sende telefon numarası vardı değil mi? Ya bir arayıversene şu kadın, ne olmuş bir öğrenelim. Olur. Olur da... Hadi hadi. Hadi oğlum. Çalıyor. Ah.
Ne? Niye ben konuşacağım?
Kızım gece gece ben mi konuşuyorum? Ayıp.
Alo. Efendim Emin?
Gülüş Hanım iyi akşamlar, ben Perihan.
İyi akşamlar Perihan Hanım, buyurun.
Ya çocuklar eve dönmediler de bu telefonları da kapalı, merak ettik. O yüzden aramıştım.
Ha, onlar yatla çıktılar bugün.
Ha. Yatla mı açıldılar?
Yat mı?
Ha, belki çekmiyordur telefonları. Ben Marina'yı arayayım, bir anons geçsinler, olur mu?
Ay çok teşekkür ederiz Gülriz Hanım. Çok sağ olun. Bizi de haberdar ederseniz.
Tabii ki, tabii ki veririm. Tabii ki. İyi akşamlar Gülriz Avcı ben. Bizim kaptana ulaşamıyoruz. Bir anons geçer misiniz lütfen? İyi akşamlar, teşekkürler.
Yat ne ya? Yat ne? Bizim edimiz budumuz ne yani? Benim çocuklarımın yatlarla ne işi olabilir yahu? Yeni yeni adetler çıkartıyor bu çocuklar ya.
Tamam Celo, sakin ol.
Ne?
Allah Allah, eşek kadar çocuklar işte. Bırak bir nefes alsınlar.
Hem siz birbirinize vakit ayırırsınız.
Birbirimize vakit ayıracakmışız. Derdin biri bitse öbürü başlıyor. Ay bu ne ya? Zehir gibi nasıl içiyorsunuz bunu ya? Ay. Hadi onları geçtik diyelim. Bu Celal mi bana? <laughs> Bu Celal mi bana vakit ayıracak? Hem ayıracak da ne yapacak? Sor bakalım. En son ne zaman bana hediye almış? Ha çok bir şey de istemiyorum ha. Ya eline bir çiçek alıp gel ya. Bir çiçek alıp gel.
Vay arkadaş ya. Ya bütün evlilik yıl dönümlerimizde ben sana çiçek aldım. Doğum günleri.
Ay bir zahmet de o günleri hatırlayıverin Celal Bey.
Allah Allah.
Onun dışında ben yokum değil mi? Ama neyse ya. Ne diyorum ben? Zorla güzellik olmaz. Bir insanın içinde ya vardır ya da yoktur. Ya yıldım ya. Bu dünyanın derdinden yıldım ben. Yıldım.
Kızı.
Ya gerçek aşksan?